<laughs> Sana son kere soruyorum. Kim yedi kasadaki kurabiyeyi? Ya Memur Bey, ben yemedim diyorum.
Ay.
Neyini anlamıyorsun?
Ha, sen elin kızsan.
Bak, beni çıldırtma. Karar verildi. Senin cezan... Bir dakika bir düşüneyim. Ee, kaç yıl vereyim? Heh. Seni bir saat olmaz ya. Bir saat on dakika boyunca hapis cezasına çarptırıyorum.
Ne yapayım?
Ee, bu tersliğin içinde bir türslük var ama sen bilirsiniz.
Ne yapayım?
Haklısın. Cezan bir saat o... Kaç dakika demiştim lan? Heh. Az önce dediğim sayıdan on dakikaya düşürüldü. Ay dur.
Aa, şey, ne dediğim? Sezen
Bir saat otuz dakikadan yarım saate düşürüldü. Hayır, ben niye buraya getirildim onu anlamıyorum.
Senaryo gereği.
Tamam. Bence daha fazla olması gerekiyor. Ya sen ne biçim kankasın ya, kanka değil düşmansın sen. Ne alaka kanka, yapmışken hapiste tam kal yani. Aslında mantıklı lan. Neyse. Evet. Karar verildi. Ay. Bir dakika şeyim düştü. Karar verildi. yirmi dört saat boyunca hapishanede kalacaksın. Ya
Memur Bey benim, ay bir dakika, benim evde üç tane, iki tane çocuğum, kaç tane çocuğum var ben? İki tane çocuğum var evde ağlarlar, beni beklerler, olmaz.
kankacığım ben seninle bakarım. Ay teşekkürler kanka. Neyse. Evet. Nerede kalmıştım? Heh. Ya benim evde çocuklarım var. Ben burada kalamam. Beni anlıyor musunuz? Öf, çok sıkıldım. Hadi daha bitirelim bunu. Karar kılındı. Bir buçuk saat burada kalacaksın. Az önce yirmi dört demiştin. Ha doğru. yirmi dört saat burada kalacaksın. Öf tamam be. Uğraşamam ben seninle.
Kanka bak ne diyeceğim sana, şuradaki dolapta daha güzel saçlar var. Bir şey söyleyeceğim, herkes bana yummuş. Bu saç mı daha güzel ya? Yoksa bu mu? Ay. Ay, ay, ay. Ben de hakim olacağım, ben de. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
Bu arada saçların linkini profilime koyacağım bu arada. İsteyenler oradan bakabilir. Ha sen niye hala burada duruyorsun? Ay kanka bir dakika. Oyunlardan çok saçtık ha. Evet bunu alın lütfen.
Kimse gelmeyecek mi?
Uzatmadan sen gitsen olur mu?
Tamam be, öf, giderim ben. <laughs> Ya abi ben yirmi dört saat boyunca ne yapacağım hapishanede? Aç şurayı be. Hanımefendi sakin olun. Buyurun. Ya of, ben hapishaneye düşecek insan mıydım? Ben neden hapishane... Neyse ya, çok sıkıldım. Artık videoya geçelim. Hepinize yeniden selam Nikalarım, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hapishanede yirmi dört saat geçiriyoruz. Yuhuu! Evet, çok mutluyum. Burada gözlük buldum bu arada. Burada gözlük unutmuşsunuz. Evet, hapishanede
yirmi dört saat geçireceğim ama bunun için az önce yaşamış olayın tamamen sana.
Geriydi. Kesinlikle kafaya takmayın. Bu arada hiçbir suçum yok. Tek suçum kasadaki kurabiyenin kim yediğini söylememekti. Ben yemediğime eminim. Kim yediğine dair hiçbir bilgim yok. Cevap vermeme hakkımı kullanmak istiyorum. Ya çıkartın beni. Ben burada yirmi dört saat kalamam. Burası hiç hijyenik değil. Çöp kutusu neden burada açık? Ağzı kapalı çöp kutunuz yok muydu? Ya memur bey, alın beni burada. Ben istifa etmek istiyorum. Bu ne ya? Uğraştıkları şeylere bak. <gasps> O telsiz ne kadar güzel. Linki var mı? Neyin? Telsizin. Lütfen. Hanımefendi bakın çok yorgunum. Benim sinirlerimle oynamayın. Ay tamam ya kardeşim, sakin olun. Buraya hapse düşen benim, benden çok güzel sizsiniz yani.
Mehmet Bey, hapishane anahtarını getirin lütfen. Ben ağlıyorum.
Cam ya. Neyse arkadaşlar ben bir saat falan ağlayayım geleyim de. Ama gözlerim şişerse ya bana buzlu çay istiyorum.
Two thousand years later.
Evet arkadaşlar, bir saat, bir saattir şu an ağladım. Çok hijyenik. Çok moralim bozuldu. Artık yani bence ne yapacağımızı düşünelim. Ya ben akşama kadar burada ne yapacağım? Ya ne yaparsan yap, o sana kalmış. Of, çok sıkıldım. Ben ne yapayım arkadaşlar? Hapishane turu yapalım bari. Evet. Burada e, kaç yıl kaldığımı hesaplamak için e, bir kağıt koymuşlar. Yani ne işe yaradığını bilmiyorum. Şöyle bir de mücevher var. Bu mücevheri istiyorum. Takı kutuma koyacağım. Burada bir aşk notu yazmış biri. Sosis. Burada ne anlattığına dair bir bilgim yok arkadaşlar. Bunu geçelim. Şurada LOL yazıyor bence. Şurada LOL yazıyor bence. Şurada bir de S harfi var. Toca Stella'nın S'sini kazımış bir oraya. Anlayamadım gitti. Burada birisi X oynuyor. Arkadaşlar bir X O X oynamış. Anlayamadım. Bir, ama şu daire kazanmış, onu anladım. Şuraya koysaymış X'i kazanırmış ama. Gerizekalı. Neyse. Arkadaşlar bir de şöyle oturmalık alanım var. Bir şekilde oturuyorsunuz. Keyfinize bakıyorsunuz. Bir adet gözlüğüm var. Burada bir tane de böyle ahtapotlu bir şeyim var. Hapishanem bu şekilde. iki artı ikiden de daha şu. Burası arkadaşlar bir artı bir sanırım.
Çok sıkıldım. Çıkmak istiyorum. Burada kalmak istemiyorum. Ee, ve nokta. Üç nokta. <laughs> Ya ben acıktım. Ne zaman yemek yiyeceğiz? Ya hanımefendi tamam getiriyorum yemeğinizi. Of Allah'ım uğraştığım şeylere bakın.
Vay. Ha, sen elit kızsın, ben fena.
Kanka kaç, yakalanacağız. Aa, abi senaryo gereği. Of kalmıştı. Şu işe başlamayacaktım ben ya. Of al.
Lan. Köpeğin önüne ekmek atar gibi yemek atıyor. Hem ben bunu yemem. Bu ne ya? Hiç beğenmedim. Bir de spagetti. Ben diyetteyim kardeşim. Hamburger istiyorum.
Ya ben bunu yemem. Bak buraya ikiye katarım. Akşama kadar susmam. Ben bu yemeği yemem. Of. Of. Yemeyin. Aç kalın. Tamam özür dilerim. Bari bir hamburger verin. Bu ne ya? Kendi videomda istediğimi yemiyorum. Oo, en sevdiğim. Evet arkadaşlar, az önce köpeğin ekmeğine ekmek atar gibi yemeğimi attılar yine. Kamera da vermediler. Telefonumu istiyorum. Ee, acaba en sonki videom kaç izlendi onu görmek istiyorum. Bir de hamburger içeceğim var. Güzel. Beğendim. Beğenmedim ama beğenmiş gibi davranayım. Neyse böyle. Neyse ben birazcık dıkınacağım. Öyle. Ben niye oturmuyorum? Hı. İşte arkadaşlar o şekilde ben de size video çekmek için uğraşıyorum. İşte buraya attılar beni de ne yapalım işte yani. Uğraştır uğraştır. Ya kardeşim bir şey için anlata. Ben size eve gideyim kurabiye yaparım. Allah Allah. Kardeşim. Tamam bitti. Bunu da atalım çöpe. <gasps> Aa tepsi gitti. Aman ya. Ben gözlüğümü takacağım. Evet arkadaşlar şu anlık saat kaçta bilmiyorum hiçbir şey. Buradan çıkmak istiyorum. Ya aç kapıyı gardiyan. Aa, burada zıplayabiliyormuşum. Hop big hoppa hop. Evet neyse bu kadar eğlendiğimiz yeter. Ben ne zaman çıkacağım? Kaç saatim kaldı? Bir buçuk saat olmuş. Ya ne bu buçuk saati? Ben akşama kadar burada ne yapacağım? Ya ne yaparsan yap o sana kalmış. Of. Bari bir şey getirin de duvara bir şey kazayım. Aa. <gasps> Oh. Oh my god. Bu ne? İnanmıyorum. Wow. Bunu aşağı çekince ne oluyor?
Ya ne oluyor? Ne oluyor? Eyvah tüh. Gelecek, kesin gelecek. Allah kahretsin. Hop. Şöyle tapoza gireyim. Ya sen ne yaptın? Ya ben bir şey yapmadım. Aa, her şeyi de benden suçlu bulma yani kardeşim. Neyse. Geri gelmiş bari. Abi gıcıya bakın ya. Her bir şey oluyor bana buluyor mahniyi. Aa. Neyse. Hoppa. Kapatalım şunu da şimdi gelir melir. Bunda ne var? Bu ne? Wow! Arkadaşlar kombinim olay.
Kombinler Zara'dan, bana bahset dostum Kara'dan, babam dadaş, annem Alaman, pembe karbon kaplı arabam, gözler üstümde çok shiny, böyle.
Bir de şunu takayım. Bence harika bir kombin. Arkadaşlar kombinime kaç puan veriyorsunuz? Linkini öne çıkanlarıma koymak istiyorum. Evet, bunun ne işe yaradığına dair bir bilgim yok. Olsun. Kalsın burada. Oh, bu ne? Bir şey gördüm. Wow! Ben bunu hapishanenin kapısını kırarım ve geçerim. Mantıklı. <gasps> Oh my god. İnanmıyorum. Dışarı çıkabiliyormuşuz. Bu ne? Abi. Bunlar niye çöpe attınız? Abi ben bu senaryo gereğine tüküreyim. Hiç dikkatli oynamamışlar.
Dırırıt, dırırıt. Kötülerin düşmanı, iyilerin yardımcısı Maktap Kadın. Bence harika.
Kombin. Şimdi yerime geri gideyim. Bu şimdi bana kızar. Ya hep bana kızıyor yani. Benim bir suçum yok. Hoppa. Dırırıt. Arkadaşlar bu arada kombinim çok şık. Ben çok beğendim. Yani gayet iyi. Neyse arkadaşlar ben şimdi videoyu burada kapatalım. Az sonra devam edeceğim. Şimdi ben burada bir şeyler yapmak istiyorum. Evet, ceza bitti. Oops. Ooh. Uh-oh. Evet. Deli hastanesi mi? Hemen bir rapor almak istiyorum. En ön sıradan. Evet. Deli hastanesine yatırmak istiyorum. Evet, bu kadar. Teşekkür ederim. Sana da burada burayı sana emanet ediyorum. Hadi görüşürüz. Allah Allah. Bu ne ya? Sizle mi uğraşacağım kardeşim ben? Akşama kadar. Uh-oh. Neyse ya. Bana ne? Giderse gitsin. Cezam bitmiş zaten. Ne tutuyorsun? Birazcık da burada ben... Oo, eğlenceli. Tamam. Neyse.
Kızlar. Ne habersiniz? Ka- Abi bizi de bekle. En ön ikinci sıra istiyoruz. Aa, abi ne var yani? Neyini beğenmeden? Bence kombinim çok güzel var ya. Siz beğenmezseniz beğenmeyin kardeşim. <gasps> Oh my god. Bunu daha çok beğendim. Domates adam, domates adam. Domates adam. Doma bu ne? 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 Hmm. Hiç anlamadım. Burada bir şeyler anlatıyor arkadaşlar. Bunun gizemini de bir gün çözelim. <gasps> Telsiz. Bundan artık bende de var. Bunlarda ne var? Abi beni burada bıraktınız da ben ne yapacağım burada? Neyse videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Hiç beğenmediğinize eminim ama olsun. Yine de ben eğlendim bu videoyu çekerken. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Domates adam, domates adam. Sen de benim yardımcım ol.